Herkese selamlar. Ee, önemli bir video ile yine karşınızdayım. Merkez Hakem Kurulu Başkanı, kulüp başkanlarının prensi e, Ferhat Gündoğdu, Türk futbol kamuoyuyla, kulüp başkanlarıyla, en azından Bodrumspor yönetimiyle alay etmeye devam ediyor. <laughs> yedi tane FIFA kokartlı hakem varken son iki derbiyi yöneten hakemin Yasin Kol olması dikkat çekiyor. Yasin Kol öyle bir performans gösterdi ki bu sene klasman düşürülmüştü. Ferhat Gündoğdu e, sevmediği, kulüp başkanlarının istemediği, geçen sezonun finalini harika yöneten, FIFA kokartı takmaya hak kazanan Bahattin Şimşek, Türkiye Ligi'nin şampiyonluğu belirleyen maçını hatasız yöneten Tugay Kaan Numanoğlu gibi isimleri kovdu. Klasmanları birleştirdi. Kendi e, torpilli olduğunu söyleyebileceğimiz isimlerini ve Yasin Kol'u üst lige çıkardı. Yasin Kol Beşiktaş Galatasaray maçında maçın ilk yarısında Frankowski'ye V A R'ın yanlış bir <laughs> uyarısıyla kırmızı kart göstermişti. Çok üzerinde tartışılmadık çünkü Galatasaray hakem yangını yapmayı beceremiyor ama Yasin Kol e, bir kadın memuru tartaklamaktan dolayı mahkumiyet cezası olan, ertelenmiş bir mahkumiyet cezası olan, asla rol model olamayacak bir hakemken bu sezon elma şekeri gibi dağıtılan FIFA kokartlarından hiçbirini alamamış olmasına rağmen, ki çünkü İngilizce bilmiyor, Beşiktaş Galatasaray maçından sonra Fenerbahçe Beşiktaş maçına da atandı. O yedi FIFA kokartlı hakem başta Halil Umut Meler olmak üzere Vincic atanırken efendim çok iyi, bence bizce Vincic seçmelisiniz diye e, M H K başkanına yağ çekenler şimdi aynı aynaya bakıp ya biz nerede hata yaptık desinler. Gerçi onlar seviniyorlardır da maç almadıklarına, bilemem ama bir Yasin Kol konusunu biraz daha açalım. Geçen sene, geçen hafta Türkiye'de kıyamet koptu. Çünkü Bodrumspor, Samsunspor maçında hem küme düşme hattını ilgilendiren hem Avrupa kupalarını ilgilendiren müsabakada Yasin Kol V A R müdahalesiyle olmayan penaltıyı icat edip verdi. E, maçın sonunda yanlış bir penaltı kararı verdi. Doğru V A R müdahalesiyle kararını iptal edip penaltıyı geri çekti ama kural hatası yaparak maçı korner yerine hava atışıyla başlatarak kural hatası yaptı. Yani maçın tekrarını gerektirebilecek bir <laughs> Hata bu. Olur. Peki Yasin Kol. Geçen hafta böyle önemli iki hata yapmadan önce hangi maça çıkmıştı? Gençlerbirliği Bandırmaspor. Gençlerbirliği Bandırmaspor maçı ligin çıkışı ve playoff attığı, playoff attığı için çok önemliydi. Gençlerbirliği kaptanı Sinan Osmanoğlu'nun Bandırmasporlu futbolcuya temiz müdahalesine, topu yönünü değiştirecek şekilde hamlesine ve devamında kendisini kontrol etmesine rağmen Yasin Kol oyunu devam ettirmişti doğru bir kararla. Bülent Birincioğlu e, gel hoca bir bak şunu deyip penaltıyı verdirmişti. İzleyerek, tekrarını tekrarını izleyerek penaltıya hükmetmişti Yasin Kol. Aslında geçen hafta Bodrumspor Samsunspor maçını da almaması gerekirdi. Çünkü siyah beyaz bir hatası vardı. Ama Ferhat Gündoğdu, Aygün Özipek'e ne demişti? Ya gözlemci notların o kadar da önemi yok. Peki Bodrumspor Samsunspor maçında hem düşme hattını ilgilendiren hem Avrupa kupalarını ilgilendiren maçta yaptığı iki siyah beyaz hatadan sonra bu hakemi yeryüzünde ligin zorluk derecesi en yüksek maçlarından birine atasa atasa Ferhat Gündoğdu atar. Bu arada başlıkta Ali Koç'un kronikliği diye bir ifade var. Onu da açacağım. Kulüpler Birliği'nin hiçbir fonksiyonu olmayan, e, akıntıya kürek çeken, üretemeyen bir yapı olduğunun da altını çizeceğim. Ali Koç'un sözleriyle Burak Kızılhan'ın <laughs> Burak Kızılhan'ın sözlerini karşılaştıracağım. Türk futbolundan kronikler gitmesi lazım diyormuş. Kimmiş kronik problem mesela Fenerbahçe için, onu konuşacağım. Kimmiş Türk hakemliği için kronik problem ve o problemin sebepleri, onu konuşacağım. Devam ediyoruz. Yasin Kol'u bu maça atadı. Beşiktaş'ın üç senedir maçına çıkmayan Yasin Kol'u atanmasını herhalde Fenerbahçe yönetimi doğru buluyordur ki hiç sesleri çıkmadı. Ya bir hakem hakkında sosyal medyada tek bir olumlu yorum çıkmaz mı? T F F'nin, M H K'nın, daha doğrusu Ferhat Gündoğdu'nun şahsen yaptığı bu atama ile ilgili bir kişi ya helal olsun doğru atama yaptı demez mi? Ama Ferhat Gündoğdu dediğim gibi hakemliği bitirme misyonuyla sanki buraya gelmiş gibi devam ettiği için izleyeceğiz, göreceğiz. Ama bununla bitmiyor. Genç hakem Ozan Ergün Ferhat Bey'in e, askerlik arkadaşı olduğu, askerlik arkadaşının oğlu olduğu iddia ediliyor, dönem arkadaşının. Benim bu roket gibi üst klasmana çıkan hakemler arasında en beğendiğim hakem, geleceği olduğunu düşündüğüm hakem ama yahu daha iki hafta evvel Galatasaray Samsunspor deplasman maçında birçok sarı kart hatası yapmadı mı? Verdikleri, vermedikleri. Hele Galatasaray'a çıkardığı iki tane sarı kart vardı ki iki pozisyonda da faul yoktu. Faul olmayan iki pozisyonda Galatasaraylı futbolcuları önce faul vererek sonra da sarı kartla cezalandırarak e, büyük hatalar yaptı ama o, o da sorun değil. Geçen hafta yine maç aldı. Çünkü gözlemcilerin notlarının önemi yok. Ya da gözlemciler Ferhat Gündoğdu'nun istediği gibi notlar verdiği için maç almaya devam ediyorlar. Zorbay Küçük, Fenerbahçe'nin Gaziantep deplasmanına çıkmadan önceki Başakşehir Gaziantep F K maçını yönetti. Bir tane yanlış penaltı verdi Başakşehirli'ne. Bir tane e, son dakikada Gaziantepspor'un net penaltısını vermedi. İtiraz eden futbolcuyu ki hücum en önemli hücum silahlarından biri, e, sarı kart, çift sarı kartlı oyun dışında bıraktı. En önemlisi yardımcı hakeminin uyarısıyla size yazıklar olsun diyen Selçuk İnan'ı kırmızı kartla Fenerbahçe maçında takımın başında olmaktan uzaklaştırdı. on taneye yakın sarı kart hatası var. Gaziantep'lilere göstermediği iki kırmızı kart var. Başakşehirlilere göstermediği bir kırmızı kart var. Yani felaket ötesi bir şey. Çünkü bir hafta evvel e, hakkında çok sayıda spekülasyon yapılmıştı. Yalanlanmamıştı. E, cevap verilmemişti, dava açılmamıştı. Her neyse çocuk zihnen darmadağındı. Felaket ötesi maç yönetti ve bu hafta hangi maça atanmış? Gençlerbirliği Sakaryaspor. Gençlerbirliği Sakaryaspor yine bir şampiyonluk maçı niteliği taşıyor. Çünkü Karagümrük puan kaybederse e, Gençlerbirliği de Sakaryaspor'u yenerse Gençlerbirliği lig çıkacak. Çünkü son maçları artık gencin genci takımıyla oynayan Yeni Malatyaspor'la. Eğer bu maçta Gençler Birliği'nin aleyhine siyah beyaz bir hata olur, maç sonucu etkilenirse ben bu atamanın neden yapıldığına, o siyah beyaz hatanın hangi amaca hizmet ettiğine ilişkin fikrimi pazartesi ya da salı günü buradan bağırarak paylaşacağım.
Ben hatanın sonuçlarının kime yaradığına bakıyorum. Kimin kimin etkisinde olarak bu atamaları yaptığını da gözden kaçırmamaya gayret ediyorum. Türk Futbolu Kulüpler Birliği A Ş kuruluyormuş. İlk yapacakları iş Ferhat Gündoğdu'dan kurtulmak olmalı. Çorbaya çevirdiler. Bu verdikleri Ali Bey ve birkaç başkanın verdiği sınırsız destekle Türk hakemliğini beş altı senede kendine gelemez hale getirdiler. Bu sabotajlarından dolayı, dolayı hepsini kınıyorum. Şimdi Kulüpler Birliği <laughs> seneler sonra toplandıktan sonra Kulüpler Birliği A Ş'yi kurmaya karar vermişler. Çok duygulandım yani. O kadar çok konu başlığı konuşmuşlar ki gündem maddeleri içinde Sayın Ali Bey'in söylediğini e, söylediklerini size söyleyip sonra yorumlayacağım. Futbol Anayasası, karar verdiğimiz yeni şirketimiz, kanun değişiklikleri derken Türk futbolunun kendini yeniden icat etmesi veya dönüşüm geçirmesi gereken bir dönemdeyiz. Evet, önce kulüp başkanları değişsin. Onların öğrendikleri yanlış şeylerle Türk futbolunu bir noktaya getirmeleri söz konusu olamaz. Gündem maddeleri içinde VAR hakemlerinden tutun Merkez Hakem Kurulu'nun yeni yapısı, gençlik gelişim ligleri, müsabaka saatleri, yayın ihalesinde yer alan verilerin bizlerle paylaşılması vardı. Ne varmış arkadaşlar? Merkez Hakem Kurulu'nun yeni yapısı. Ne yeni yapısıymış Merkez Hakem Kurulu'nun? Merkez Hakem Kurulu yedi kişiden oluşur. E, başkanın en üst düzey liglerde maç yönetmiş, mümkünse eski FIFA kokartlı bir insan olması tavsiye edilir. Ne yeni yapısı? Gençlik gelişim ligleri ile ilgili konuşmuşlar. Ali Bey, neden Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı tarihin en kötü kararlarından biri olan kadroda Türkiye'den yetişmiş dört, altyapıdan dört oyuncu bulundurma zorunluluğu kaldırması hakkında konuşmadınız? Çünkü sizin sözde şirketinizi yönetecek kulüp başkanları İbrahim Başkan'a, ya başkanım bizim altyapıdan da oyuncu yetişmiyor, altyapıdan oyuncu koyuyoruz oynamıyor. Biz hiç değilse alt yaş gruplarından yurt dışından genç oyuncu alalım da onu oynatma şansı bulalım dediğinden olabilir mi? Bundan utanmıyorlar mı? Bundan utanmayanlar şirketleşeceğiz ya biz çok para kazanacağız mı diyorlar. Ya bu Kulüpler Birliği zaten Anadolu kulüplerinin üç büyüklere karşı ayaklanmasının Hak savaşının yapılması için kurulmuştur. Siz Yüksek Divan Kurulu toplantısında Kenan Evren Lisesi'nin oraya bir iş yeri yaptık ki Fenerbahçe Koleji'nin oraya Hamdi Akın söyledi. Öyle çalışmalar yapıyoruz ki müjdeyi size yakında vereceğiz. Okul mu yapacaksınız? İş yeri yapacaksınız. Ya da para kazandıran bir şey. Ama müjde geliyor. Galatasaray Florya'yı aldı. Trabzonspor Kartal tesislerini aldı. Siz Anadolu kulüplerinin gelirlerini arttırmak için yayın ihalesi kovalayacağınıza bu yaptığınız inşaatlardan pay versenize. Türk sporunun gelişimliklerini konuşmuşlar. İki sezondur ne yazık ki uluslararası platformlardaki Türk oyuncuları transfer etmek isteyen kulüpler, incelemek isteyen sportif direktörler bu bilgiye ulaşamıyorlar. Yani yurt dışından transfer yapacaklar. <laughs> Bilgiye ulaşamıyorlar diye okudum. Vallahi çok duygulandım gene. Neyse. Liglerde yüz kırk dokuz profesyonel takım olmasının Türk futboluna fayda değil zarar verdiğini düşünmüşler. Bunu İbrahim Başkan da düşünmüştü. Ama Kulüpler Birliği'ne ne? Süper Lig Kulüpler Birliği değil mi burası? Niye boyunuzu aşan dalgalarla boğuşuyorsunuz? Ben de takım sayısının azaltılması, hatta Ali Koç'un başkanlığını yaptığı Fenerbahçe Kulübü'nün U on dokuzunun, Trabzon U on dokuzunun, Galatasaray U on dokuzunun, U on dokuz takım kaliteli olan kulüplerin bu işten para kazanan, evine ekmek gö- götüren abileriyle sert bir rekabetin içinde olması gerektiğini savunuyorum da takım sayısı azaltılsın deyip geçmiyorum. Neyse. VAR kriterlerin belli kriterlerinde olmasını konuştuk. E siz yapın Kulüpler Birliği olarak. Bakın Serdar Yıldız oraya atandı, sizin eski C F O'nuz. Uluslararası ilişkilere bakıyor. Çok beğendiğiniz, gerçi Burak Kızılan güvenmiyor ona arkadaşlarıyla birlikte, siz var mısınız bilmiyorum ama Ferhat Gündoğdu orada. Hiç şikayet etmediğiniz, kronikleşmemiş Cem Satman orada. Onlar bu kadarını getirebiliyorlar. Kariyerinde dört VAR maçına çıkmış hakemi getirebiliyorlar. yirmi üç saatte Emrah Kayalıoğlu'nun dediği gibi iki maç yönettiriyorlar. Kulüpler Birliği olarak siz getirsenize.
Ya şirket kurmaya karar vermişler ya. Ben çok duygulandım. Ya on sene evvel, on beş sene evvel bu konu açılmıştı Sayın Aziz Yıldırım zamanında. Gele gele bu noktaya geldik. on beş sene sonra şirket kurmaya karar vermişler. Son haftalarda Kulüpler Birliği olarak başkanlarımızın talep ettiği seviyeden uzak isimler olduğunu gördük. Bu ilk defa olan bir şey. Bize göre yabancı VAR fayda sağladı. Ya Allah Allah, siz ne diyorsunuz? Daha genel sekreteriniz Burak Kızılan demeci vereli dört gün olmadı. Burada Fenerbahçe'ye operasyon çekildi. Ferhat Gündoğdu'ya zaten güvenmiyorduk. Söylemedi ama Direnç Tonusluoğlu sizin üç deplasmanınıza çıktı. Konya maçında üç iki iken sizin aleyhinize penaltıyı verip altmış üçüncü dakikada Kostic'i atmadı. Kayserispor maçında Kostic'in ceza alanı içinde kendisini aldattığı pozisyonda Kostic'e sarı kart değil penaltı verdi. Bu müsabakada iki penaltı vermediği için operasyon yapan o adam oldu ama VAR hakemi Burak Kızılan diyor ki bize operasyon yapıldı. Operasyonu kim yapar? Hakemler yapar. Hakemleri atayan insan yapar. Ama şey, biz VAR hakemlerinden memnunuz, fayda sağladı diyor. Ya Türk hakemler ne yaptı size ya Türk futboluna bu kadar? Ya yedi tane FIFA kokartını elma şekeri gibi Ferhat Gündoğdu hakemlerine niye dağıttı ya? UEFA bizim FIFA kokartlı VAR hakemlerimize niye maç versin? Kendi üst liginizde maç yönetemiyorsunuz siz. Benim bu bütün kalburüstü takımların yaptığı müsabakada ben senin VAR hakemine niye vereyim, maç vereyim dediği zaman Ferhat Gündoğdu ne diyor ki? O dört maçı vardı Macar hakemin, iki maçta bizde yönetti, siz ona verin diyordur muhtemelen. Bence diyordur. Federasyonumuzun taze kan ve gençlerden yana bir tavrı var. Artık kronikleşmişlerin sistemden ayrılması lazım. Kronikleşmiş, kronik, kronikleşmek nedir falan diye baktım. Kronik, müzmin, vücudun herhangi bir parçasında var olan, uzun süreli devam eden, kimi zaman hayatı hayat boyu düzelmeyen ve tedavi imkanlarını daha sınırlı kabul edilen hastalık türüdür. Düzelme ihtimali yok. E, hayat boyu devam eder. Siz mesela sistemden ayrılmayı düşünüyor musunuz Sayın Ali Koç? Açın kapıları, açın herkes duysun diye bağırdınız, ayrılmayı düşünmüyorsunuz ama bir Fenerbahçe başkanı için bundan daha başarısız bir tablo olabilir mi? Sizin başkanlık yaptığınız dönemde on sekiz kupa dağıtılmış altı senede. Galatasaray altı, Beşiktaş beş, Trabzonspor dört, Başakşehir, Sivasspor ve siz birer kupa kazanmışsınız. Hiç şampiyonluk kazanamamışsınız. Hiç süper kupa kazanamamışsınız. Bu bir kronik başarısızlık değil mi? Muhtemelen bu senede şampiyonluktan uzaksınız. Türkiye Kupası finalinde yoksunuz. Ve siz diyorsunuz ki kronik başarısızlar gitsin. Neye göre, kime göre? Başkanların sevmediği hakemler mi kovulsun? Yabancı var, başarılı olmuş. Ee, Ferhat Gündoğdu'lu, Yasin Kollu, Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un Kulüpler Birliği Başkanı olduğu bu düzen devam ettiği müddetçe bizim futbol olarak arzu ettiğimiz yere gelmesinin imkanı yok. Birbirlerini sevmeyen, saymayan, rakiplerini kötüleyen, futbolcularına seremonide rakiple tokalaşmasını yasaklayan bir zihniyet Türk futbolunu asla bir adım bile ileri götüremez. Altyapılardan, kulüp altyapısından yetişmiş oyuncuların A takım listesine yazılmasının önüne geçen, bunu sesini çıkarmayan, dünyada altyapısından yetişmiş en az oyuncuya yer veren kulüplerle Türk futbolu hiçbir noktaya gidemez. Süper Lig kaç takım olsun Sayın Ali Koç? on sekiz mi on altı mı? on iki mi? Playoff sistemi gelmeli mi? Takım sayısını azaltıp. Marka değeri. Marka değerinden hiç bahsetmemiş bu sefer. Bizim rakip kulüp nasıl şampiyonluk kazandı? Bana anlattı Fenerbahçe yönetimi, inanamadım diyen Mourinho'yla, Türk hakemine Vincic'in yanında hakaret eden Mourinho'yla, Türk futbolu Avrupa'da izlenmiyor büyük tespitini yapan Mourinho'yla, evinde kaybettiği maçtan sonra Okan Buruk'a saldıran Mourinho'yla mı gelişeceğiz? Bir derbiyi bu şirket modeliniz on iki bin polisle oynamamızın önüne geçecek mi? Saygı olmadan, prensip anlaşmaları olmadan, futbolun değerini düşüren başta siz olmak üzere insanlar Türk futbolundan çekilmeden ben bütün bu konuşmaların boş olduğunu düşünüyorum. Ama hep birlikte el ele verirsiniz. Gerçekten Futbolun faydası için sözler verirsiniz ve hepiniz o sözlere sadık kalırsınız. İkinciliği lanetleyip şampiyonluğu inanılmaz bir şey gibi sunmazsınız. Kendi yaptığınız hataların sorumlularını dışarıda aramazsınız. Biz o zaman ümitli olabiliriz. Söyleyeceklerim bu kadar. Ben tarihe gene notumu düştüm. Türk hakemleri, kendinize Yasin Kol'u örnek alın. <laughs> Yani bunu Ferhat Gündoğdu söylüyor, ben söylemiyorum. Ee, Halil Umut Meler, seni tebrik ederim kardeşim. Yurt dışındaki bir derbiye davet ediliyorsun ama Türkiye'de sana derbi yönettirmiyorlar. Aslında Halil Umut Meler'i de Ferhat Gündoğdu ve ekibi istemiyorlar. Eğer bir klasman yapma şansı daha olursa göreceğiz. Diğer FIFA kokartlı hakemler, iyi mi dava işleri, iyi gidiyor mu? Haydi devam. Yani e, hiç problem yok. Türkiye Futbol Federasyonu'na soran da yok. Hakemler artık dava açamayacak. Onlara edilen hakaretlerin fikri takibini ve davalarını, hukuk davalarını federasyon takip edecek diyordu Fuat Göktaş, yanlış hatırlamıyorsam. Ne oldu o iş? Yine olmadı. Çünkü bunu soran gazeteci yok. Neyse, hepimiz layık olduğumuz gibi yönetiliyoruz. Ferhat Gündoğdu'nun da başarılarının devamını diliyoruz. Sanıyorum ki playoff'larla birlikte son yedi sekiz atamasını yapacak. yedi sekiz etap atamasını yapacak. Sonra da Türk futbolunda bir enkaz bırakarak, hakem enkazı, görevden ayrılacak. Göreceğiz. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.